Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere bunny nasıl yapılır, strafe nasıl atılır serisinden nasıl ben bir buçuk K iki K hıza çıkarım onu göstereceğim abi. Şöyle F P S değerine bak, F P S uçuyor gidiyor. Şimdi abi şöyle bir şey var. İlk başta e, yeni başlayanlar için, bunny'e yeni başlayanlar için bu sıra e, nasıl desem bunny yapamayanları görüyorum abi ya. Sunucularda bunny yapamayanları görüyorum. Yapmayın artık. Sene olmuş iki bin yirmi altı, tamam mı? Şimdi ilk başta konsola şu komutları yazıyorsun. Açıklamaya bir, birkaç kod vereceğim abi. O kodları yazdıktan sonra senden alakası yok. Bot ekleyebiliyor muyduk? Biz ekleyemiyoruz. Neyse onu gösterecektim de. Şimdi şöyle ilk başta F P S max iki bin yazmışım. Burayı salla abi, iki bini geçsin ya. Geçmiyor şu an ama neyse. Şimdi Steam'seniz abi, Steam'den aldıysanız oyunuzu, ben şu an Steam'den giriyorum. Steam'den aldıysanız F P S max yazdınız ya abi. Sonra F P S override var. Override diye bir muhabbet var. Bunu sıfıra çekersem F P S'im yüzün üstüne seksen çıkmaz abi. Ben size bunu bir söyleyeyim. Asla ama asla çıkmaz. Ee, Steam sen abi bunu F P S override bir yapıyorsun, tamam mı? F P S override bir yaptıktan sonra uçuyor. Eğer Steam'deysen abi, internetten indirdiysen şu komutu yazıyorsun. F P S modem atıyorum, F P S kaç yazdıysan abi onu da öyle bir şey yazıyorsun. Şu an ben Steam olduğum için böyle bir komut yok tabii ki. Bunu yazdın abi. Bunları yazdıktan sonra e, bunny nasıl yapılır ben size onu göstereceğim. Şimdi Bunny'nin temel noktaları. İlk başta abi şey, e, inşaatın bir temelini atalım. İnşaat muhabbetinden örnek olarak. Şimdi arkadaşlar, e, W'ye bastık, tamam mı? Sonra boşluğa basılı tuttuk, W'yi bıraktık. Şu an W'yi bıraktım abi. Sadece boşluk basılı, gördün mü? Bak, olduğun yerde boşluk basarsan olduğun yerde durursun, hareket edemezsin. Gördüğün gibi yani çok azıcık hareket ediyor. Ama W ile düz gidiyorsun abi. Boşluğa basılı tuttun, W'yi bıraktın. Şu an W'yi bıraktım. Boşluğa bastım. Yani şu an bir, bu bunny'dir, tamam mı? Bunny'yi hızlandırması kaldı sadece. Bu dümdüz gitmek bu bunny'dir abi. Zıplamak. Bunny. Bunny hop. Tavşan zıplayışı mı öyle bir şeydi. Neyse. Ee, sonra abi ikinci adım. Ee, W bastık. Boşluğa basılı tuttuk. Şimdi şöyle bir muhabbet anlatacağım şimdi. Bak, e, şimdiden anlatayım. Birazdan bir daha anlatacağım. D'ye basarken mouse sağ tarafa çeviriyoruz. Bak, sağ tarafa çevirirken D'ye basıyorum şu an. A'ya basarken sol tarafa çeviriyorum. Yani şöyle. Sola çeviriyorum ya. Sola çevirirken A tuşuna basıyorum. Sağa çevirirken D tuşuna basıyorum. Bunu bunny'nin içerisinde yapacağız abi. Şimdi W'ye bastım. W bıraktım, boşluğa bastım. D'ye basıyorum, A'ya çeviriyorum. A'ya basıyorum, sola çeviriyorum. D'ye basıyorum, sağa çeviriyorum. A'ya basıyorum, sola çeviriyorum. D'ye basıyorum, sağa. A'ya basıyorum, sol. Bu şekilde abi, sağ, sol, sağ, sol. Olay bundan ibaret abi. Bunda yapamayacak bir şey yok. Şimdi strafe nasıl atılır? E, ilk başta bir dakika bir, bir kere daha size göstereyim abi, anlamayanlar için. Atlamayın bu arada. Bunny bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu bu arada. Abi şimdi bak duruyoruz, tamam mı?
Tamam, durdurun zaten. Ee, dümdüz gidiyoruz. W'ye bastık. W'den elimizi çektik. Boşluğa basıyoruz sadece. A'ya bastım, sola çevirdim. D'ye bastım, sağa çevirdim. A'ya bastım, sola çevirdim. D'ye bastım, sağa çevirdim. A'ya bastım, sol. D'ye bastım, sağ. A'ya bastım, sol. D'ye bastım, sağ. Bu şekilde abi. Bunny bu şekilde yapılır. Gördüğünüz gibi hızımız hemen şöyle bir K'ya çıktı bile. Takılma. Evet, şimdi strafe nasıl atılır? Abi strafe atmak için e, şu F P S'lerde, tamam, bu F P S'lerde atıyorum, bu F P S'lerde ya da iki yüzde atılır bilmiyorum. Yani bu F P S'lerde fazla strafe atamazsın. Hatta yüzde falan imkanı yok. Bak abi. Gördün mü? Fazla bir şey yapamazsın bu F P S'lere. Yani F P S'in en aşağı şöyle üç yüz üç yüz elli olsun abi. Hatta yapabiliyorsan yani bu civarlara götürürsen senden alası yok yani. Manyak bir şeysin ya. Uçar gider millet C F gelir sana. Strafe nasıl atılır diye. Bunny'yi yapıyorsun abi. Sadece yapacağın tek şey abi. Ee, şimdi ben size bir komut vereceğim abi. Hatta direkt konsola da yazabilirsiniz. Ee, ben mouse'un makro tuşlarını ayarladım abi. Mouse'dan açıp kapatıyorum H U D draw'ları. Atıyorum bind c H U D draw sıfır yapabilirsin mesela. Şu an olmadı ama Steam'seniz abi. Şöyle şunu kopyalıyorsunuz abi. Bind c, sonra şuraya şunu getiriyorsunuz abi. Olay bu. C'ye bastığımda kapandı gördüğünüz gibi. Açmak için de bunu bir yapıyorum. Bu C, C ile V size kalmış abi. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. V'ye bastım, düzeldi. Gördüğünüz gibi. C'ye bastım kapandı. V'ye bastım açıldı. Bak e, düz bakıyorum şu an. E, H U D draw açık şekilde. Tamam, bin iki yüz bin üç yüz. C'ye bastım bin dört yüz falan oldu. Yere baktım bin yedi yüz bin sekiz yüz oldu. Abi map bilginiz varsa, tamam mı? E, map bilginiz varsa zaten yere bakarak bunny yaparsınız. Ya, tamam, map bilgin yok mu abi? Yine de F P S'in hızlı dersen tam şu şekilde yap ya bunny'yi. Yapabiliyorsan bu şekilde yap abi. Tam düz de bakma, tam aşağıda bakma. Map bilgin varsa zaten Deathrun Temple oynuyorsan abi zaten map bilgisi olmayan yoktur Deathrun Temple oynayanlar için. Şimdi strafe nasıl atılır abi? Strafe, e, evet. Bunny'mizi yaptık değil mi? Bunun için sensitivity ayarınızın yüksek olması lazım. Ve mouse'unuzun atıyorum e, beş yüz hertz, bin hertz'lik bir mouse size yeterdir ya. Onlar da iki yüz üç yüz liralık mouse'lar da bile olur zaten. Sensitivity'mizi yüksek tutuyoruz. Benimki yirmi yirmi az geldi abi. Bir tık daha yükseltiyorum. yirmi beş. yirmi beş iyidir abi. Şu an dokunuyorum sadece dönüyor. Ha, bunny'mizi yapıyoruz. Sadece olay şu, hızlandırıyoruz yani, tamam mı? Bak H U D draw'ı kapattım. Bak hızlı hızlı. Gördün mü? Hızlı hızlı. Ekranı hızlı hızlı sallıyorum. Klavyeye hızlı hızlı basıyorum. Bu arada yapamadım. Çünkü neden yapamadım? Şu, e, alt tuşuna bastım abi. Alt tuşuna bastığım için. Evet, tekrar gösteriyorum. Hızlı hızlı abi. Yani böyle. Dur lan, dur dur. Yapamadım, takıldım. Yanlış tuşa bastım. Strafe de bu şekilde abi. Yani strafe denilen muhabbet budur, tamam mı?
Hani e, ekranı hızlı hızlı çevirmek, mouse hızlı hızlı çevirmek, klavyeyi hızlı hızlı basmak. Yani bu hareketi nasıl desem hızlı hızlı yaptığını düşün ya. Olay bu abi. Şu an ben fazla yapamadım. Sabahın şu an saat sekizi sekiz geçiyor abi. O yüzden ben fazla yapamadım, uykuluyum. Yani bunny bu şekilde yapılıyor. Ee, ilerleyen günlerde, ilerleyen videolarımızda e, Deathrow oynayacağız. Jailbreak isyan taktikleri vereceğim. Jailbreak isyan atacağız. Jailbreak e, videoları çekeceğim. Komut videoları vesaire vesaire. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cici bakın kendinize. Öpüyorum sizleri.